Yıllar önce uzak diyarları dolaşan Harun adında bir yolcu vardı. Harun hem bir tüccar hem de dünyayı görmeye meraklı bir gezgindi. Fakat kalbinin en derinlerinde ne olduğunu tam bilmediği, bitmeyen bir arayış vardı. Yolculuk ettikçe içindeki bu eksiklik daha da büyüyor. Onu daha uzak, daha bilinmez diyarlara sürüklüyordu. Bir sonbahar akşamı gün batarken Harun kendini bir çöl yolunda buldu. Gökyüzü adeta ateşe dönmüş, kızıl bir renge bürünmüştü. Rüzgar sıcak kum tanelerini hafifçe savuruyordu. Harun çok yorgundu. Artık bir adım daha atacak gücü kalmamıştı. İşte tam o sırada uzaklarda cılız bir ışık parladı. Merakla o yöne doğru yürüdü. Yaklaştıkça bu ışığın büyük bir kervansaraya ait olduğunu fark etti. Kervansarayın devasa kapısı ardına kadar açıktı. Sanki onu içeri davet ediyor gibiydi. Harun tereddüt etmeden içeri adımını attığında onu yaşlı bir görevli karşıladı. Sessiz, ağırbaşlı, bilge bir hali vardı. "Hoş geldin yolcu," dedi sakin bir sesle. "Bu gece burada kalabilirsin. Ama unutma, bu kervansaraya giren herkes üç sınavdan geçer." Harun bu sözler karşısında şaşırdı. "Ne sınavı bu?" diye sordu merakla. Yaşlı adam hafifçe gülümsedi. "Herkes kendi sınavıyla yüzleşir. Biz kimseye bir şey sormayız. Sınavlar seni bulur. Sen sadece kalbini dinle." Harun bu esrarengiz sözlerin anlamını çözemedi ama yorgunluğu o an her şeyin önüne geçmişti. Eşyalarını bir köşeye bıraktı. Önüne konan sıcak çorbayı içti ve gecenin karanlığında dinlenmek için kendine sessiz bir köşe buldu. İşte o gece Harun'un hayatını sonsuza dek değiştirecek üç sınav başladı. Gece yarısına doğru Harun tam uykuya dalmak üzereyken dışarıdan telaşlı bir adamın koşuşturduğunu ve kapıya vurduğunu duydu. Meraklanıp dışarı çıktığında adamın panik içinde olduğunu gördü. "Bir kese altınımı kaybettim. Belki buraya düşmüştür," diye çaresizce bağırıyordu. Tam o sırada Harun'un ayağına sert bir şey takıldı. Yere baktığında kumların arasında parlayan bir kese altın duruyordu. Adamın kaybettiği kesenin bu olduğu belliydi. Ama o anda Harun'un kalbine şeytani bir fısıltı düştü. Bu gece kimse görmedi. Alırsan kimse bilmez. Bu para uzun yolculuğun için çok işine yarar. Bir anda hırsıyla vicdanı arasında korkunç bir savaş başladı. Bir an duraksadı. Yorgunluk, açlık, geleceğe dair belirsizlikler hepsi aklını karıştırıyordu. O esnada kervansarayın kapısında duran yaşlı görevlinin uzaktan ona baktığını fark etti. Yüzünde hiçbir ifade yoktu. Sadece bakıyordu. Harun derin bir nefes aldı. Vicdanının sesini dinledi ve elindeki keseyi tereddüt etmeden adama uzattı.
"Aradığın bu mu?" diye sordu. Adamın gözleri sevinçle parladı. "Evet, evet bu. Allah senden razı olsun yolcu." Adam hızla uzaklaşınca yaşlı görevli yavaşça Harun'un yanına geldi. "Birinci sınavı geçtin evlat," dedi bilge bir sesle. "Dürüstlük insanın temelidir. Temeli çürüyen bir bina eninde sonunda yıkılır." Harun bu sözleri zihnine ve kalbine kazıdı. Gecenin ilerleyen saatlerinde Harun tekrar uyumaya çalıştı. Fakat bu defa kervansarayın yan odasından çok yüksek sesler geliyordu. Bir adam sürekli gürültü yapıyor, eşyaları yere fırlatıyor, sağa sola bağırıyordu. Harun bir türlü uyuyamıyordu. Uzun ve yorucu bir yolculuğun ardından tek istediği biraz dinlenmekken bu adam yüzünden gözüne bir an bile uyku girmedi. Öfkeyle yerinden kalktı. Adama haddini bildirmek, "Biraz sessiz olur musun?" diye bağırmak için kapıya doğru yürüdü. İçindeki öfke her adımda daha da büyüyordu. Neden hep ben? Neden bu huzursuzluk beni buluyor diye kendi kendine söyleniyordu. Tam kapıyı öfkeyle açacakken görevlinin sakin sesi koridorda yankılandı. "Yolcu, bu da bir sınavdır." Harun o an olduğu yerde dona kaldı. Derin bir nefes alıp kendini geri çekti. Sessizce yatağına döndü. İçinde hala bir öfke dalgası vardı ama onu bastırmayı başardı. "Sabredeyim," dedi kendi kendine, "bu da geçer." Bir süre sonra yan odadaki gürültü kesildi. Adam belli ki uyuyakalmıştı. Harun da nihayet gözlerini kapatıp derin bir uykuya daldı. Sabah olduğunda yaşlı görevli yine onun yanındaydı. "İkinci sınav sabırdı," dedi. "Bazen öfkeyle attığın tek bir adım bütün yolunu kaybetmene neden olur. Sabreden bir gönül ise fırtınanın dinmesini bekleyip denizi durultmayı bilir." Harun başını öne eğerek bu değerli öğüdü de içine işledi. Gün ağarırken Harun artık yola çıkmak için hazırlanıyordu. Tam eşyalarını toplarken avluda tek başına oturan küçük bir çocuk gördü. Üzerinde incecik, yırtık pırtık kıyafetler vardı ve soğuktan tir tir titriyordu. Elinde küçücük bir parça kuru ekmekle oturmuş, etrafına korku dolu gözlerle bakıyordu. Harun çocuğun yanına yaklaştı. "Kimsin sen?" diye sordu şefkatle. Çocuk başını kaldırdı. "Annemi kaybettim," dedi titreyen bir sesle. "Dün gece buraya sığındım. Kimseyi tanımıyorum. Çok açım." Harun'un içi sızladı ama bir an tereddüt etti. Önünde uzun ve zorlu bir yol vardı. Yanındaki yiyecek zaten sınırlıydı. Yanına birini daha alırsa bu yolculuk daha da zorlaşacaktı. Kalbinden bir ses "Kendini düşün. Onu burada bırakırsan her şey daha kolay olur" diyordu. Fakat hemen ardından başka bir ses, vicdanının sesi fısıldadı. Merhamet etmeyen merhamet bulamaz.
Harun bir an duraksadı. Gözünün önünde dün gece yaşadıkları belirdi. Altını kaybeden adam, gürültücü komşusu, yaşlı görevlinin bilge sözleri. Hiç düşünmeden çantasını açtı. Geriye sadece bir parça ekmeği kalmıştı. Onu ikiye böldü. Büyük parçayı çocuğa uzattı. Çocuk minnetle gülümsedi. Allah senden razı olsun abi. Tam o sırada yaşlı görevli sessizce yanlarında belirdi. Yüzünde sıcak bir tebessüm vardı. Üçüncü sınavın merhametti dedi. Yolunu merhametle yürüyen her kapıyı açar. Çünkü kalbi dar olanın yolculuğu da dar olur. Kalbi geniş olanın yolu da genişler. Harun bu sözlerin anlamıyla aydınlandığını hissetti. Artık yola çıkma vakti gelmişti. Harun kapıya doğru yürürken görevli ona son kez seslendi. Yolcu, bil ki bu kervansaray üç sınavı geçmek isteyenler içindir. Dürüstlük, sabır ve merhamet. Bu üçü bir araya geldiğinde insan bütün karanlıklardan aydınlığa çıkar. Sen bu gece çok büyük bir yolculuk yaptın. Ayaklarınla değil, kalbinle. Harun derin bir nefes aldı. Çölün serin sabah havası yüzüne çarptığında kendini hiç olmadığı kadar hafif ve huzurlu hissediyordu. Aradığı şeyin ne olduğunu artık anlamıştı. Teşekkür ederim, dedi minnetle. Bana bu yolu gösterdiğin için. Yaşlı görevli gülümsedi. Biz yol göstermeyiz evlat. Sınavı sen verirsin. Yolu kalbin çizer. Harun yoluna devam etti. Ama bu defa kalbinde gizli ve güçlü bir ışık vardı. Yolda karşılaştığı her zorlukta kervansarayda geçirdiği o tek geceyi hatırladı. Ve böylece Harun aslında yıllar süren bir arayışın dersini sadece bir gecede almış oldu. Bu hikayeyi dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer siz de hayat yolculuğunuzda kendi sınavlarınızla karşılaşıyorsanız unutmayın, cevaplar her zaman kalbinizdedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.